Israrla söyleyeyim. Yani Zaza nüfusu da fena değil.
Buradan
Fena değildir.
Şimdi şöyle.
Ya dur o zaman şey, lütfen bilgilendirir misin?
Seyit Rıza ve arkadaşlarına hain diyen,
Zazalar, Kürtler ayrım nerede Nevzat?
Hocam bu çok tehlikeli bir soru.
Nerede
isyankar diyen
Şimdi Zazalar Kürt değil
ayrım?
dirilirse
deseniz P K K'lılar diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi tarihi.
tekrar asarız ve onların torunları, çocukları tekrardan sürtsün diyenlere,
Bunlar böyle şey yapıyorlar ama bana sorsanız Zazalar bana göre çok ayrı bir millet. Hı. Neden şu? Yani dil olarak biz mesela şeye çok yakınız.
güya
E, Farisi'ye çok yakınız.
Seyit Rıza'nın İngiltere Kralı'na ya da İngiltere Başbakanına yazdığı mektup İngiltere arşivinde duruyormuş diyen bedbaht, yalancı, sahtekar
İran'a çok çok yakın bir dil. Genellikle Tunceli'de çok fazla varlar. Adıyaman'da, Siverek'te, Muşvarto'da, Bingöl'de e, baya bir Zaza nüfusu var. Ama Tunceli'dekilerin büyük bir kısmı e, Elazığ, mesela Palu ayrı, Tunceli Alevidir. E, bizim mesela Adıyaman Gerger'dir, Siverek'tir, e, bu tür yerler Bingöl'dür.
faşistlere lafım şudur.
Bingöl Şafi'dir mesela, biz Hanefiyiz.
Oysa ki Seyit Rıza yüz yıl önce
Böyle bir farklılık var. Yani o yüzden
Anladım.
ne kadar kalabalık
bir bütünden bahsedemiyorsunuz ama
He.
içinde bunu söylemiş.
Zazalarla ilgili çok ciddi çalışmalar var.
Var, biliyorum.
E, mesela Zaza dilinin çok çok eski Avesta dili olduğu falan da ifade ediliyor.
Ben sizin yalanlarınızla baş edemedim. Bu bana dert oldu dert.
Ya ama bu Türkiye'de şöyle, biz bir espri yaparız hep.
Evet, üzerinden yüz yıl geçmesine rağmen hala o o dönemdeki yalanlarınızı gerçekmiş gibi halka yutturmaya,
E, devlet şeylerle, Kürtlerle bir anlaşsın, sonra biz Zazalar aradan bir çıkıp hani ne olur falan deriz. Ama işin esprisi dışında mesela Cevdet Yılmaz Zazadır. Şu anki Cumhurbaşkanı yardımcısı.
gerçekmiş gibi inanıp bunu söylemekten geri durmuyorsunuz.
Mesela Korkut Atalar vardı. İşte meşhur aileler, şeylerin büyük bir kısmı e, ama Tunceli'yi ayrı koymak lazım.
Yalnız size şunu söyleyeyim.
Çünkü Tunceli'de e, Zazalık, yani aslında Dimili derler.
Sizler yalanları
Bu bambaşka bir e,